Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Everest'in SGMX-7 mouse'unda jitter click nasıl yapılır bunu göstereceğim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mouse'umuz şu. Everest'in SGMX-7 mouse'u. Şu şekil makrolu mouse, makro şurada. Çift tıklamam. Şimdi arkadaşlar jitter click yapmak için en önemli olan şey elinizi titretmeniz gerek. Yani eliniz titreyecek abi, bildiğiniz titreyecek. Zaten bu bir saatte falan olacak iş değil. Bunu siz bir ayda iki ayda tam kesin olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce elinizi bayağı bir titreteceksiniz. Şimdi jitter click yaparken diyelim Minecraft'ta adamı rekt çekmek istiyorsunuz ama Minecraft'ta PvP kapışırken her zaman bunu yapmayın arkadaşlar. Adamla 1v1 kapışırken kalbiniz azaldığında adam size çok yakınken direkt jitter yaparsanız da adama deli rekt çekersiniz ve double hit yaparsınız. Bu şekilde adam sizden uzaklaşır arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce elimizin göstereyim şu tarafıyla mouse'umuzun şurası gelecek. Şöyle. Şöyle geldikten sonra şu parmağımız dik olacak. Şöyle. Şöyle dik. Sonra ya şu bazıları en baştan yapıyor, bazıları buradan yapıyor. Ben genellikle şu bölgesini yapıyorum. Jitter click'i. Elimizi dayadık, getirdik şöyle. Şöyle başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Duyuyorsunuz değil mi? Duyuyorsunuz arkadaşlar. Tabi bunu yapmanız için elinizin birazcık alışması gerekiyor arkadaşlar. Ben tam olarak yapamıyorum. Ama yapmak için gerekli olan taktikleri gösteriyorum. Bir daha yapalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu Everest SGMX-7 mouse'unun şuradaki makrosu. Bu makroya jitter click yaparsanız arkadaşlar neler olur neler olur. Vallahi adam size hack'ten atarlar yani. O yüzden bir de Minecraft'ta PvP kapışmasındaysanız şurada bir bilgisayar açık olduğunda ışık yanıyor. Şurada ve şurada. O ışık değiştirmesini biliyorsunuz herhalde. Şuna basıp kırmızıya getirin. PvP'de daha çok işinize yarar arkadaşlar. Son bir kez daha yapıyorum jitter click'i. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.